Şu anda neden böyle bir ekranla sizi karşıladığımı söyleyeyim. Önceki mobil korku oyunları buzdağı videosunda biraz korkmamdan hoşlandınız galiba. Çünkü video tuttu. Zaten önceki videoda gece üçte kalmıştım. Ve ben de dedim ki neden korku oyunu videosu çekmeye devam etmeyeyim dedim ve Five Nights at Freddy's dörde girdim. Önceki videonun son oyunu Five Nights at Freddy's dörttü. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz bu arada. Ve ben de üçüncü geceye kadar gelmiştim. Ve bugün size tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ha, bu arada sesim kötü gelebilir, biraz hastayım, kusura bakmayın. Her neyse, o zaman arka plandaki müzik gitsin ve oyuna başlayalım.
Oh, beautiful poison tree, let your power grow in me.
Evet, bu oyun beni gerçekten geriyor. Aa, ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok güzel ve kaliteli bir oyun ve gerçekten de korkunç. Şimdiden ayak sesleri gelmeye başladı, bir arkama bakayım ben. Oh. Oh. Bu biraz hızlı oldu sanki. Soldan ses geldi bu arada. Oh. Aha. Tamamdır, gitti. Sağa bakalım. Bir şey yok gibi derken. Oo. Bir şey yok. Okey. Her ışığı yakarken böyle bir geriliyorum nedense böyle. Tamam. Mutfak sesi geliyor, yani Chica mutfakta olması lazım şu an. Yok. Okey. Tamam, iyi ilerliyoruz. Yine yok. Aa, o Bonnie geldi. Dur dur dur, Bonnie geldi, tamam. Dolaba biri mi girdi tam görmedim ama. Yok. Bir dolabı kontrol edelim. Dolap sanki. Aa evet evet evet. Evet. Tamam. Tamam, her şey kontrolüm altında, sıkıntı yok. Ayak sesi geldi, umarım gitmiştir. Diyeceğim, gitmemiş hala. Arkamdakiler üç kişi olmadıysa ben şerefsizim bak. Yani şerefsizim galiba. Aa, Evet, Chica biraz geç nefes sesi veriyor galiba. Önceki videoda da Chica'yı öldüm. Oo, oh, tamam tamam tamam. Sakin ol, sakin ol. Burada asıl sakin olması gereken kişi benim bu arada. Ben niye ona diyorsam. Oha oha. Gitti. Abi üçüncü gecede olduğumuz için şu an aşırı derecede hızlı geliyorlar. Oh.
Bonnie'ye bakalım. Yok. Oo. Bu arada arkadakiler aşırı derecede koşuyor. Şu küçük ayak sesleri arkadaki Freddy'lerden geliyor bu arada. Oo tamam tamam. Gitti. Aa yapma ya. Aa, siktir. Tamam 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 pardon pardon. Ben gerizekalıyım. Yok. Aa Bonnie geldi o zaman. Benim ışıklarım niye gidiyor şu an? Işıklar gelince birisinin gelmesi gerekiyordu. Tamam tamam. Gitti galiba. Evet. Oo. Aa, sikeyim. Ben de niye ışığımla oynuyorlar diyorum, Foxy gelmiş. Ya ama şimdi kapı sesiyle dolap sesi aynı anda gelirse ben bunu anlayamam ki. Of. Abi ayak sesleri geliyor şu an. Ben niye her defasında bunu yapıyorum? Mal mıyım acaba? Chica geldi. Chica, Chica yok. Bonnie var. Bonnie var. Tamam Bonnie gitsin. Chica hala mutfakta. Arkamdalar. Oha bunlar çok hızlı oldu. Aa niye böyle oldu lan? Aa! <laughs> Git lütfen git. Tamam gitti. Bonnie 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 Bonnie. Yok. Bonnie geldi. Yok. Dolap. Abi. Aa rahat bırakmıyor lan. Tamam git artık lütfen. Dolap sesi de çıkarmıyor bak. Gerçekten çok rahatsız edici bir insansın sen. İnsan mı dedim ben Foxy'ye?
Yok. Freddy, Freddy, Freddy. Oha ama bu biraz fazla oldu. Yok. Foxy. Lütfen git artık. Lütfen git ya. Of. Foxy'den nefret ettim bu arada var ya. Gidebilir misin artık? Bonnie geldi. Of. Chica geldi, Chica geldi, Chica geldi. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim lütfen. Lütfen çok çok az kaldı, çok az kaldı. Oh tamam. Foxy veya Freddy. Foxy geldi galiba. Aa yok, bırakmıyor. Foxy bırakmıyor. Gerçekten bırakmıyor. Freddy, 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 Freddy. Freddy'ye bakmam lazım. Aa gidin, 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 gidin lütfen gidin. Foxy. Gelmiş. Uzaklaş, uzaklaş. Lütfen uzaklaş. Bunların üstüne su atsam elektrik falan bozulmaz mı acaba? Ölmek istemiyorum. Yemin ediyorum ki öldüm. Ya abi çok az kalmıştı ya. Abi şu an sadece burada beklemek istiyorum. Sadece altı olmasını bekliyorum. Var ya, lütfen altı ol. Lütfen altı ol. Abi lütfen altı ol. Lütfen altı olur musun? Saat lütfen altı ol. Lütfen. Abi lütfen altı ol. Lütfen. Aa tamam. Aa <laughs> of. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir an hiç bitmeyecek sandım. Kaydı böyle bir gün boyunca sürdürüyormuşum değil mi? Benden nefret ediyorlar. Ayağa kalkmam hakkında bir şey söylüyor galiba. Her neyse. Bu sefer burası açık ama ben yine bir dolaşmak istiyorum. Bir daha bakacağım buraya. Tamam tamam. Kızma, sinirlenme lütfen. Bu ne lan? Elinde Springtrap var. Ama Spring Bonnie yazıyor burada. Bu konuşmalara geçiyorum bu arada. Aşırı boş bence. Niye her yerde bu var? Niye beni izliyorsun? Sapık mısın? Abi bu nasıl bir tip? Aa yine aynı yere geldik. O siktir. Ee, hoşuma gitmeyen gülme sesleri var şu an ama. Abi bu gülme sesleri nereden geliyor? Yine beni korkutacak değil mi bu Foxy? Aa yok. Bu gülme sesleri hiç hoşuma gitmemeye başladı benim.
Ee, evet, buraya girmemem gerekiyordu galiba. Ve yine aynı sikeyim. Yine aynı odaya geldik diyecektim de. E tabi yani evet. Fun with Plushtrap. Hop hadi. Lan tam gerizekalısın. <laughs> Aa, gece dört. Abi oynasam mı acaba? Dur. Tamam. Ee, öldüğüm an bitsin o zaman. Çünkü bir daha gece ikiden başlatmayacak büyük ihtimal beni. Oo. Tabii. Eksik olma diyecektim de o olmuyor tabii. Tamamdır, gitti. Arkama mı bakmam gerekiyor benim şu an? Işığım her gittiğinde böyle öldüm gibi hissediyorum nedense. Yok. Oh tamam. Yine gelmiş. Ve galiba Freddy saldıracak bana. Tamam, Foxy'ye tekrar bakalım. Gitmedi. Gitmedi ama diğerlerine bakmam lazım şu an. Tamam. Chica yemin ederim kafama vuracak bak. Chica ağzıma vuracak. Yok. Foxy. Arkamdakilere bakmam lazım. Şu Foxy'yi tutamıyorum şu an var ya. Gidin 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 lütfen gidin. Foxy git lütfen git. Foxy lütfen git. Tamam gitti. Sol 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 sol. Oo var. Oo biraz erken açtım var ya. Bir an yedim sandım. Yok. Arkamdalar arkamdalar, ağzıma sıçacaklar bak. Aa gidin lütfen. Foxy. Gelmiş. Ya yemin ederim şu dolabı vidalamak lazım böyle. Kalsın dolap kapalı kalsın tamamen. Oh tamam. Gitti.
Tamam. Arkamdakilere bakmam gerekiyor şu an. Arkam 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 arkam. Foxy'ye de bir tur bakalım. Bir şey diyeceğim de bir önceki geceden daha kolay oldu galiba. Oh. Artık altı olur mu acaba saat? Çok merak ediyorum şu an. altı olmasını istiyorum şu an. Ah. <laughs> Ya, ya, ya yemin ederim dalga geçiyor bu oyun. Bak tekte geçtim. Tekte geçtim. Önceki gecede beş altı el girdim ama bunda tekte geçtim. Gerçekten aşırı garip, aşırı garip. Ve bu ne abi? Bizi niye böyle odalara kilitliyorlar ben anlamıyorum. Lütfen beni buradan çıkar diyor galiba. <laughs> Ya maksimum İngilizcemi kullanıyorum şu an. Tekrar Plushtrap. Abi tamam. Öldüğüm an biter bu, bundan sonra söz veriyorum. Öldüğüm an bitecek. Yok abi. Çok süre aşırı kısaydı, yakalayamadım bu sefer. Aa, şu an benden gergin bir insan olamaz abi. Şu an beşinci geceye geldim yani. Ayak sesleri mi değişti, bana mı öyle geliyor amına koyayım? Neden kimse yok şu an? Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne lan öyle? Ha siktir. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Bak sikecek bu beni, yemin ederim. Aa, git git git. Siktir. Abi Golden Freddy. Golden Freddy. Bu arada e, Fredbear olduğunu biliyorum. Golden Freddy e, ikinci ismi miydi neydi? Aynı kişi yani, onu söyleyeyim de içiniz rahat olsun. Abi çok garip, çok garip, çok garip. Aşırı derecede korkuyorum şu an var ya. Aa, bu ne? Abi <laughs> yatağa da geliyor. Aa. Yatağa geliyorsa dolaba da geliyordur bu kesinlikle bu arada. Aa, ve bunda ses dinlenmiyor galiba. Ben öyle hatırlıyorum çünkü çok eskiden beri oynuyordum bu oyunu. Sadece ışık kapatıp açmak gerekiyor. Tamam. Ha, bu, bu gece garanti öleceğim bak, bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum garanti öleceğim bundan sonra. Tamam.
Nereden geldin? <laughs> Nereden geldin? Aa, dolaba girmişti büyük ihtimal ya. Oyuna devam etmeyeceğim şu saatten sonra. İki gece atladık zaten. Golden Freddy geldi. Her neyse, bir sonraki Five Nights at Freddy's dört videosunda beşinci geceden başlayacağız ve Golden Freddy olacak galiba sadece. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.